Oradan sonra bölümde de Şehit Eren ve e, yayla turları yaptık. Kartlarımız bu şekilde. Bunun dışında yine aynı şekilde Meryem Ana'nın Mesih, hani Baba Oğul Kutsal. Burası sadece bir manastır olarak değil, rahip odaları, yemekhane bilmiyoruz ama Hazreti Meryem'in iffetine o zamanlar leke sürülmüştü. Meşhur Hamsiköy sütlacı. Geldik. Biraz hamsi. E, turumuzun içinde geçerli olan Sümela Manastırı, Cam Teras, Gümüşhane'nin bir bölümü, e, Hamsiköy var.
Eren Bülbül'ün, Şehit Eren Bülbül'ün ailesinin işlettiği e, lokantaya ziyaret.
Evet, e, bir bölümde de Şehit Eren Bülbül'ün amcasının oğlunun lokantası varmış. Öğle yemeğini orada yiyelim. Biz bugünden itibaren Rize'ye geçiş yapacağız. Bir pansiyon ayarladık. O pansiyonda kalacağız. Günübirlik e, yayla turları yapmaya başlayacağız. Bu konaklama için, yani ihtiyaç molası verdiğimiz yerin kenarında küçük bir dere de var. Sümela'ya giden özel araçlar var. Buralardan binerek gidebiliyoruz. Yollar bayağı yamaç. Şu an dolmuştan indik. Bizi burada indirdiler. Özel araçlarla gelen insanlar da var. altı lira verdik ücret ama bu gidiş dönüş için de geçerli olan ücret.
Yaylanın çimenini tanımadım beni, tanımadım beni. Aca nereye korlar sevdalıktan ellerini, sevdalıktan ellerini. Aca nereye korlar sevdalıktan ellerini, sevdalıktan ellerini.
Gördüğünüz gibi surlarda kaplı. Orada küçük bir yürüme yolundan sonra sağ tarafta Sümela. Zaten hiçbir şey tırmanmayı sevmem. Bayağıdır uzun bir yürüme yolu ve taşlık alandan sonra bu kısımda kestirilen biletleri veriyorsunuz ve o şekilde giriş yapıyorsunuz.
Sıra burada herhalde.
Giriş kartlarımız bu şekilde. Buradan restore edilen kısım böyle kapatılmış, hüsrana uğradım şu an. Burası sadece bir manastır olarak değil, rahip odaları, yemekhane, öğrenci çalışma odaları, kütüphane, misafirhane olmak üzere altı katlı bir bina şeklinde inşa edilmiş. Nasıl buraya hiçbir şey yok diyebilir insanlar, anlamıyorum. Milattan önce üç yüz altmış beş yılında yapılmış, üç yüz doksan beşe kadar yapımı sürdüğü düşünülen ee, bir yapı.
Biraz bilgi vermeye gelecek olursak, yani Karadeniz'deki Rumların efsanesine göre Atinalı Barnabas ve Sopranus bir rüya görüyor. Ve bu rüyada bu Sümela'nın olduğu yerde Meryem Ana'nın normal Aziz Luka'nın yaptığı ikonu, e, Meryem Ana'nın kucağında bebek İsa'yı tuttuğu ikon. O ikonu burada gördüklerine inanarak deniz yoluyla buraya gelmeye başlıyor Aziz Niko, e, Barnabas ve e, Sopranus. Ve deniz yoluyla gelirken karşılaşıyorlar. Birbirlerine rüyalarını anlatıyorlar ve ikisi birlikte bu manastırı yaptığı efsanesi var. Sonrasında on dördüncü yüzyılda burada Türkmen akınları olmuş. Bu akınlar sırasında e, burası karargah olarak kullanılmış. Onun dışında bin dokuz yüz on altıda Ruslar buraya saldırdığı zaman bin dokuz yüz on sekize kadar Rumlar burada kendilerini, Rum milisleri burada kendilerini karargah edinmiş. Hatta o zamanlar e, Pontus Rum devletini tekrar kurabilmek için Rum milis karargahı olarak kullanılırken bin dokuz yüz yirmi üçten sonra e, yapılmış olan e, mübadelede, nüfus mübadelesinde Yunan'daki Türkler buraya yerleştirilmiş, buradaki Rumlar ve Yunanlılar da Yunanistan'a gönderilmiş ve böyle bir hayallerinin artık gerçekleşmeyeceğini kanısına varmışlar. bin dokuz yüz yirmi üçe kadar manastır olarak kullanılırken sonrasında kullanılmamış. iki bin on yılında açıldığında Aziz Bartolomos geliyor. Ee, İstanbul Ekümenik Kilise Patriği. Ee, burada ilk ayini o düzenliyor. Şu an görseniz her yer restore. Bu yapı e, Nevşehir'de genelde Kapadokya'da görülen kilise e, mimarisine sahip. Size anlattığım Aziz Barnabas ve Sopranus'un rüyasında gördüğü Meryem Ana'nın kucağındaki bebek İsa ikonu. E, bu ikona göre göya buraya gelip manastır kuruyorlar. Ve bunun dışında yine aynı şekilde Meryem Ana'nın kucağında bebek İsa bulunuyor. E, İşte Adem ve Havva'nın cennetten kovuluşu, on iki havari, İsa, e, Mesih, hani Baba, Oğul, Kutsal Ruh, bunların hepsi buralarda bahsediliyor. E, burada mesela şeytana e, atfedilmiş bir figür var. Yani İncil'de geçen birçok olayın ikonu manastırın içerisinde bulunmakta. Manastır kısmının burasında belirgin bir karalık var. Bunun sebebi de taştan dolayı değil, büyük ihtimalle zamanında yangın çıktığında. Ee, bir de en çok üzüldüğüm nokta birçok yer tıraşlanmış. Yani düşünün, bin yedi yüz yıllık olan bu boyalamalar, bu ikonların hepsi bu şekilde tıraşlanmış. Ulaşılmayan yerlerde ikonlar kalabilmiş. İncil'de nasıl anlattığını bilmiyoruz ama Hazreti Meryem'in iffetine o zamanlar leke sürülmüştü. Bu insanların hiçbiri inanmamıştı ama buradaki ikonlarda hepsinin hani Subhanallah dercesine bir tavrı var. Yukarıda büyük balığın karnından çıkan insan motifi Hazreti Yunus diye düşündüm ama Çoğu şey e, onların kaynaklarında farklı adledilse de e, aynı peygamberlerden bahsedilen dönemler de var. Diyorum. Burada canlandırılmış olan Hazreti İsa. Fark ettiyseniz sakalları kızıl. Çünkü Hazreti İsa onların da bildiği gibi kızıldı. Ama e, dikkatimi çeken nokta elinde İncil var. Hazreti İsa döneminde İncil yoktu. Elinde yazılı kaynak yoktu.
Size bahsetmeyi unuttuğum yerlerin fotoğraflarını koydum arkadaşlar. Burası restore olan kısmı olduğu için giriş yok ama e, bir çalışma odasından bu fotoğrafı görebildim. Size önceden de söylemiştim. Sümela Manastırı normalde altı katlı ve öğrencilerin konaklayabileceği bir alandan oluşmakta. Garibime giden noktalardan birisi de arkadaşlar lavaboları da bulunuyor. Yani yan yana bulunan bu boşluklar tamamen arka taraftaki yamaca akıyor. E, klozet gibi ya da normal alaturka oturuş şeklinde yapmışlar. Yani milattan sonra üç yüzlü yıllardan kalan manastıra ait olan tuvalet kısmı burası. Manastırda çalışma odaları, kütüphane ve birçok alan bulunuyor. Oralardan bir tanesinin iç kısmını çektim. Gördüğünüz gibi şamdanlarını koyabilecekleri, mumlarını koyabilecekleri yerler var. Onun dışında ateş yakabilecekleri yerler de bulunmakta. Yani kim inanır milattan sonra üç yüzlü yıllardan kalmış bir manastır. Bu taş da Sümela Manastırı'na verilen ismin kökündeki Mela'nın anlamı. Rumca'da kara anlamında, kara taşlı olan dağlara dayalı olduğu için Sümela anlamını almış.
Evet, şu an Hamsiköy'e geldik. Aslında Arapçadaki Hamse, yani beş anlamına gelen beş köyün birleşimine ithafen Hamse köymüş. Ama sonra bu yol üzerinde bir hamsi arabası yığılmış, yani e, yıkılmış. O yıkıldığından beri de Hamsiköy olarak biliniyormuş. Hamsiköy'ün sütlacı meşhur olduğu için şu an bir sütlaççıya geldik. Hamsiköy sütlacı. Bakalım deneyeceğiz. Tabii burası hep böyle araba, otel, satıcılar. Gölün tam bu kısmında seyir terası yapmışlar fotoğraf çekinilmesi için. Biz oraya çıktık. Buradan indik. Sonra buradan yapay şelaleye gittik. Sonra buradan da şimdi gölü gezmeye gidiyoruz. Yani gölün etrafını geziyoruz diyeyim. Ama şeymiş, e, şu an biz en Arapsız zamanına denk gelmişiz. Normalde burası Arap kaynıyormuş. E, evet, bugün burada konaklayacağımız için Uzungöl'de apartlara bakıyoruz.
Burası geceliği yüz yirmi liraya kalacağımız otel. Menüsü de var böyle. Ayakkabılarımızı giriyoruz çıkararak. Aşırı güzel ya. Tertemiz, mis gibi kokuyor. Ve şu an manzarama bakar mısınız? Müthiş. Kahvaltı dahil değil. Bir de size lavaboyu göstereyim. Aşırı güzel.
Trabzon'da mutlaka görülmesi gereken yerlere aslında herkesin gördüğü, geldiği, gezdiği Uzungöl'den bu camiyle parantez açmak istedim. Çünkü gençler hani bütün manzara fotoğraflarında Uzungöl'ün var ama kimse içine girmiyor ya da içine hiç kimse detaylarını paylaşmıyor. Yani buranın kesinlikle görülmesi gerektiğini düşünerek ayrıca bir parantez açtım. Merkez Cami olarak geçiyor. Yani Karadeniz'de birçok camide görebileceğimiz ahşap oymacılığını en güzel şekilde yansıtılmış. Onun dışında hat ve tezhipleri de gerçekten kendine özgü. Umarım bu videoyu izledikten sonra Uzungöl'e yolu düşen olursa sadece bu cami fotoğraflarda değil gerçekten içine girerek de detaylarında benim kadar mutlu olarak geçirir. Bir Trabzon videosunun da sonuna birlikte geldik. İnşallah güzel şeyler öğrenmişsinizdir. Bundan sonraki videoların devamını da görebilmek için abone olmayı ve video hakkında yorumlarınızı alt kısma eklemeyi unutmayın.